Merhabalar, ben hazırlıklarımı yaptım, geldim. Şimdi sizlerle başlayabiliriz. Umarım baştan söylüyorum, beğenirsiniz, işinize yarar. Başlayalım. Hem nasıl yapıldığını görün. Beğeneceğiniz bir şey olacağını tahmin ediyorum. Önceden bunun tutkallı olanını biliyorsunuzdur. Her yerde yayınlanıyordu. Ama ben şöyle gördüğünüz gibi silikon mastikle yapacağım. Başlayalım o zaman. Şöyle şunları kaldıralım. Şöyle alayım. Gördüğünüz gibi şöyle tellerimi şöyle bırakayım şuraya. Bunların birazını çünkü elimle de yapacağım, size göstereceğim ama telle nasıl yapıldığını görürsünüz. Sandalyemi çekeyim. <clears throat> Şöyle işi silikonumuzu hazırlayalım önce. Baştan sona nasıl yapıldığını görün istedim. Aslında bu karışımı yapınca 1-2 gün dinlenirse daha iyi oluyor. Çünkü karıştırdığımız takdirde köpük oluşuyor. Ama deneyeceğim. Yani nasıl yapıldığını şöyle bakın. Önceden yaptığım da var. Mastik. Hele bu şey ne yazıyor bunda? Akrilik mastik zaten hepsi de ultra elastik diyor. Ve önceki yaptıklarım, ben size gösterdiğim çiçekler önceden, yani marka vermem doğru mu bilmiyorum ama Tekzen'de genelde oradan buluyordum. Ankara'da da yapı marketlerde. Mastik diye gidiyorum. Hani marka farklı oluyor ama bana <laughs> fiyatı hangisi işime gelirse. Mesela en son bunu eşime aldırdım. 7,90 falandı, işte 8 lira normal. Ankara'da 4-5'e alıyordum ama tabii sonuçta 2 yılı geçti. Neyse hemen başlayalım. Sonra telleri bükerken konuşuruz. Şöyle ben siz nasıl şunun ağzını kestim ben. Uzun şeyle kullanmadım. Bunun başlığı var ama başlığıyla yapmıyorum. İçinde kalıyor. Anlayın diye şunun içine 10 kere sıkıyorum. Çünkü ölçüyle şöyle mi geleyim? Evet. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ah bir dakika. 8, 9, 10. 10 kere sıktım. Şunu şimdi bir kenarıya koyayım ben. Ağzını kapatayım. 10 kere sıktıktan sonra karıştıracağım. Şöyle su da dökeceğim tabii. Çok su koymuyoruz. Boza kıvamı, hatta bozanın da biraz daha koyusu olabilir. Şöyle aynı kavanozun kapağıyla dolu dolu bir kapak koydum. Taşırdım da. Biraz taşırdığım için şöyle. Cıvık olursa, ki cıvık olmayacaktır eminim. Sert katı bir şey olursa su yine dökerim. Bakın. Önce şöyle. Çok iyi karıştırmamız lazım bunu. Şöyle şişlerle, çorap şişlerim vardı. Bunu yine söylüyorum. Açık havada yaparsanız, çünkü kimyasal madde olduğu için kokusu oluyor. Ben hep balkonda yapardım. Ama şimdi hava soğuk olduğu için balkona çıkamıyorum. Biraz koyu oldu bakalım. Yarım kapak daha koyacağım. Koydum, evet. Boza kıvamından biraz daha koyu olacak. Bakayım, yine koyu. Bir yarım kapak daha koyayım. Hemen hemen siz yapacağınız zaman 10 kere sıktık mastikten. 3 kapak da su koyduk. Yavaş yavaş suyu koyun. Curu olmasın. Bakayım, bu herhalde. Bakayım şimdi bir şey yapalım. İçine bir deneyeyim. Bir dakika şuradan. Ben telden de yapacağım görün diye de şimdi bunun ölçüsü oldu mu bakalım.
Evet. Bakın. Gördünüz mü? Bunda koyu olursa daha iyi. Bir de şöyle bakın. Şimdi bunu koyacağız. Şey olduğunda arada çünkü köpük oluştu ya, dinlendirmedim çünkü ben bunu. Dinlendirmediğim için o köpüklerden şeyler araları yine boşalacak. İkinci, üçüncü hep daldırabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi köpük oluşunca haliyle. Şimdi biz bunu şöyle bakın aynı yere bırakıyorum. Dinlensin. Ha, temin anlatmak istediğim buydu. Bakın. Daha yeni olduğu için teki çıktı. Yine bandırıyorum. Bunda kurudukça bandırın, hiçbir şey olmaz. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle koyacağım. Şimdi biz şu tellerden önceden yapmıştım ama ben şimdi siz görün diye birkaç tane de kendim yapacağım. Nasıl olduğunu görün. Malzemelerimizi alalım şöyle. Şöyle biraz çevireyim. Görünmüyor. Tamam. Şöyle. Malzemelerimiz şöyle, pense takımlarımız. Ben hep söylüyorum ya. Şöyle kiloyla alıyorum. En ince tel. 3 boy alıyorum ben kiloyla. Şöyle çekelim. Bakın. Düzleştiriyorum. Benim ölçüm şöyle, ne diyorum diyordu. Diyorum ya, heyecandan mı şeyden bazen ne diyeceğimi konuşacağımı da bilemiyorum. Şöyle bakın. Ben her şeyi 3 kere yapıyorum. Bir yapıyorum. 2, 3 diyelim. Şunu kenarıya alıyorum. Yine sarıyorum. Şöyle bunu çıkarıp bir daha 5 tane yaprak yapacağım. Çiçek yaprağı olacak.
1, 2, 3. Yine sarıyorum. Bakayım 3 oldu. Bir tanesini çıkarmadan hemen öbürünü takıyorum. Ölçüsü fazla değişmesin diye. Şöyle bir taneyi çıkarıp 1, 2, 3. Şu öbür teli kenarıya atıyoruz. Ortada birleşecek çünkü. Yine yapıyoruz. Ben hem konuşup hem iş yapamıyorum. Bunu anladım. 3. Ama yine de mantığını anlayın. O yeter bana. Yaptıkça belki uzun süredir de video çekmiyorum. Dediğim gibi bir sürü şey yaşadım. Yani anca kendime geliyorum. Bir sürü şey. Neyse sonra yine konuşuruz bunları. 2, 3. Hatta altılı yapmışım. Şaşırdım diyorum. Hem konuşup hem iş yapamıyorum. Şöyle tutuyoruz. Şöyle tutup altılı da olur, fark etmiyor. Genelde beşli yapıyorum ben ama çiçekleri. Evet. Şöyle keselim. Görünüyordur umarım. Şöyle biraz büyüteyim. Evet. Bakın. Çiçek formunu alsın diye de telleri ayırırsanız hem ikide bir de şeye daldırıp çıkaracağınız için birbirine yapışmasın. Tam şöyle göstereyim ben size. Mesela şöyle olmasını istemiyorum. Bakın. Şu tam şey olmuyor. Şunun gibi olursa çiçek daha güzel oluyor bütünlediğinizde. Bunu ister ojeyle renklendirirsiniz, ister benim gibi metalik boyalarla bu hale geliyor. Şöyle bakın. Ucundan şöyle çekerseniz tam çiçek formunu alır. Evet. Gördünüz mü? Şöyle. Şunu ben bir kere daha karıştırayım. Bakın aynısı. Yaptıkça devamlı karıştırın aynı zamanda. Dibine çökmesin, suyu üste çıkmasın. Koyuluğunu korusun boza kıvamı. Hatta bozadan da biraz koyu olsun. Ki bakın. Evet. Şimdi bu benim yaptığımdı. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Umarım görünüyordur. Evet. Şöyle. Bakın.
Biraz yani riskli bir iş yaptım aslında. Çünkü şey olmadı. Yani dinlenmedi. Şöyle. Dinlense hem koyuluğu daha koyu oluyor. Bakın şöyle yapıyorum. Gördünüz mü? Bir iki kere daha bandıracağım. Bunları kurudukça şöyle bakın. Bakın köpük var üzerinde. Aslında böyle köpüklü olmaması lazım. Köpüklü olduğu zaman tam tutmuyor. Biraz bandırayım. Evet. Gördünüz mü? Şöyle döneyim. Ben size bunu yarın yine çekerim. Çünkü koyu olması lazım. Dinlenmesi lazım ama yine de siz görün istedim nasıl yapıldığını baştan sona. Bakın mesela şurada şunu alayım. Bakın. Gördünüz mü? Biraz kurudukça yine bandıracağım içine. Şu olmadı bir tek, bakın. Yine bandırayım. Karışmadığı için herhalde tam. Bir saniye. Telleri alalım. Birbirine karıştığı için. Evet. Şöyle bakın. Büyüteyim. Şöyle.
Bandırıp çıkarıyoruz. Cıvık oldu desem cıvık olmadı ama dediğim gibi dinlenmedi. Dinlense çok güzel olur. Yapalım. Kasede, tabakta, tepside gördüğünüz hepsi bununla yapıldı. Bu şeyle, mastikle yaptım yani. Ben yapayım böyle. Bakın alıyorum. Evet. Aldım. Büktüğüm telleri. İçine bandırıyorum. Çıkarıyorum. Bu kadar. Şöyle. Hatta size dinlenmişi de var. Ondan da gösterebilirim ama neyle başladıysam onunla. Evet. Tek yaprağı, iki yaprağı bozulduğunda yine alıp yine bandırabilirsiniz. Evet. Şöyle göstereyim size. Gördünüz mü? Böyle bunlar kurudukça bandıracağım. Umarım iyi örnek olur size. Yaparsınız. Şimdiden kolay gelsin diyorum.